Mirat'ın cinayet saatinde çiftlik civarında olmadığını kanıtlamış oluyoruz. Herhalde tahliye ederler diye düşünüyorum.
Herhalde.
Sabah Nejat'la da konuştuk. Emin Usta benimle çok uğraştı. Ama daha önce hiçbir vukuatı olmamış. E zaten Mirat da yapmadığına göre cinayeti kim işlemiş olabilir?
Kim bilir?
Belki de biri Mirat'a kumpas kurmak için cinayeti işledi.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
E baksanıza olay Mirat'la tartıştıktan hemen sonra oldu. İnsanların aklına gelen tek isim de Mirat olduğuna göre, yani tek şüpheli.
Belki biri gasp etmek istemiştir.
Yok canım, parası, kimliği, her şeyi üstündeymiş. Hem o yolda o saatte ne yapar ki insan? İncin top oynuyor. Neyse, Nejat soruşturmanın derinleştirilmesini isteyecek. Gerçek katil bulunana kadar da peşini bırakmayacak, öyle diyor.
Mirat Bey'in kurtulmasını ben de çok isterim. Çok güçlü avukatlarımız var. Eğer dilerseniz onlar da vekili olarak dahil olsunlar dosyaya.
Yok, gerek yok. Nejat her şeyi halleder. Emin Usta için de çok üzülüyorum aslında. Ne olursa olsun, ne yaparsa yapsın ölmesini hiç istemezdim. 3 çocuğu var. Yazık, karısı da çalışmıyor. Olayın acısını yaşamak bir yana, onları gerçekten çok zor günler bekliyor. Benim mutfakta biraz işim var, müsaadenizle.
Tabii tabii, ne demek. Ben de çıkıyorum zaten. Eğer sizin için yapabileceğim herhangi bir şey olursa bir telefonunuz yeter. Kaydettiniz değil mi?
Evet, kaydettim. Teşekkür ederim.
Oktay, Mirat'ın tutukluluk kararına itiraz edecekmiş bugün avukatı. Takip edip serbest bırakırlarsa bana haber ver. Bir de şu bahsettiğin adam vardı ya, paraya ihtiyacı olan, hani çocuğu kanser olan. Onu da bul söyle hazır olsun. Yakında bir fedakarlık isteyebiliriz ondan. Tabii tabii, bütün masraflarını karşılayacağız. Ailesinin geleceğini de güvenceye alacağız.
Şimdi haber aldım. Avukatının itirazı kabul edilmiş.
Bırakacaklar yani.
Evet.
Allah kahretsin.
Buyurun.
Artun Bey'le görüşecektim.
Tabii haber vereyim ben.
Artun Bey, Hülya Hanım geldi.
Al yukarı.
Buyurun.
Şu adamla konuş. Çocuğu kanser olan. Hazır olsun.
Bir isteğiniz var mı?
Yok, fazla kalmayacağım.
Sizi dinliyorum.
Sizin hakkınızda öğrendiklerim olayları farklı görmemi sağladı.
Ne gibi?
13-14 yaşlarında Atlı Spor Kulübü'nde attan düşüp sakat kalmışsınız.
Bunu konuşmuştuk.
Ve ne tesadüf ki Mirat'la dedesi de Atlı Spor Kulübü'nde binicilik dersi veriyormuş. Ve yine o zamanlar Mirat'ın dedesi ölmüş ve Mirat İstanbul'u terk etmiş. Sakatlanmanıza sebep olan Mirat'tan intikam almak için aşçıyla tartışıp tehdit etmesini bir fırsat olarak değerlendirdiğinizi tahmin ettiğimi söylesem,
Zeki kadınsınız. Kurnazsınız da. Ama akıllı değilsiniz.
emin misiniz? Soruşturma derinleşirse kim bilir ortaya neler çıkar. Şu fizyoterapistiniz. Enteresan. Bir sağlıkçıdan çok emir eriniz gibi duruyor.
Yeter. Sizden çok sıkıldım artık. Elimdeki bütün bilgi ve belgeleri bugün açıklıyorum. Bankadan mı kovulursunuz, kocanız mı boşar, hapse mi girersiniz bilmem. Ne haliniz varsa görün.
Bir dakika, bir dakika. Eğer bir şey yapacak olsaydım zaten yapardım. Gelip size söylemezdim. Sürekli beni aşağılıyorsunuz. Siz de yeterince zeki değilsiniz. Onu demek istiyorum.
Ben kimseyi öldürmedim. Öldürme emri de vermedim. Tarzım değil. Önce bunu o küçük beyninize soksanız iyi edersiniz.
Tamam.
Şimdi bir daha beni böyle saçma sapan şeylerle meşgul etmeyin. Ve arkadaşınıza ilgi duyuyorum. Deniz Hanım'a. Eğer sempatimi kazanmak istiyorsanız benim hakkımda güven telkin edin ona. Tamam mı?
Tamam. Bu zor bir şey değil.
Çıkışı biliyorsunuz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.